Alma verme dengesinin kurulduğu yer akciğer meridyenidir. Anne enerjisiyle ilişkilendirdiğimiz meridyenin bilinçaltı umut ve hayata tutunmaktır. Derin duygusu üzüntü, keder olan akciğer atamadığımız kederlerin sıkışıp kaldığı alandır. Üzüldüğümüz olaylar karşısında ya da içinden çıkamadığımız durumlarda derin nefesler alıp veririz. Öyle değil mi? İstemli ve istemsiz olarak yapılan nefes almalar bedenin kendini savaş halinde hissetmesiyle alakalıdır. Ben bu duyguyu aldım, geri bırakamıyorum, zorlanıyorum ifadesinin başka bir şeklidir. Bedeni yaşam enerjisinin taşıdığı enerji noktalarından birisi de timus bezidir. Timus bezi iki akciğer lobunun tam ortasındadır. Lenfatik akışın bir parçası olan timus, bağışıklık sisteminin de en büyük oyuncularındandır. Yaş ilerledikçe timus bezi küçülür ve gereğince işini yapamamaya başlar. Ağlama krizleri tuttuğunda göğse yumruklar vurmak, göğsü açmaya çalışmak aslında timusu aktive etmeye çalışmaktır ve bu beden dilidir. Akciğer tüm duyguları bedene yönlendirir. Kendi çözemediği noktada kalın bağırsağa, kalın bağırsakta çözemezse eğer mesane meridyenine kadar yönlendirir. Tıp tıp şeklinde işaret ettiğim kol boyundaki noktalarda küçük hareketler meridyeni çalıştırmaya yardımcı olur.